Merhaba arkadaşlar, uygulamalarımıza devam ediyoruz. İki tane metin dosyasının içeriğini yer değiştireceğiz. Şimdi bir boş proje oluşturdum ben arkadaşlar. Bir exe dosyasında oluştursun. Projemi kaydettiğim kaynak dosyam burada arkadaşlar. Exe'si ve kaynak dosyası. Burada iki tane text dosyası oluşturacağım. Bu text dosyaların içeriğini yer değiştireceğim. İsterseniz şurada oluşturayım hemen. Metin dosyası diyelim. Buna dosya 1 diyelim arkadaşlar. Bir tane daha oluşturuyorum. Buna da dosya 2 diyelim. Tamam. Şimdi dosya 1'in içerisinde ne olsun? Dosya 1'in içerisinde şöyle bir şey yazalım. Mühendis diyelim. Ben birinci dosyayım. Günaydın diyelim. Şimdi birinci dosyayım. Günaydın diyelim. Bu şekilde bir içeriğimiz olsun. İkinci dosyamızda da doktor diyelim. İkinci dosyayım. İyi akşamlar diyelim. Bu şekilde. Yani bu dosyaların içeriğini yer değiştireceğiz arkadaşlar. Yani birinci dosyada birinci dosyayım diyordu. Gördüğünüz gibi. İkinci dosyada ikinci dosyayım diyordu. Bu dosyanın içeriklerini birebir yer değiştireceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu görelim arkadaşlar. Bir tane pointer oluşturalım. Hatta iki tane olsun. Hatta üç tane olsun. File P1, P2, bir de ne olsun? Bize bir de geçici dosya üzerinde işlem yapacağımız için P3 diyeyim arkadaşlar buna da. P3. Şimdi bu dosya isimlerini kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Böyle bir dosya var mı yok mu onu da kontrol edelim. O yüzden char dosya 1 diyeyim. Burada da dosya 1 dedik ama D1 diyeyim arkadaşlar. 20 karakter. D2 20 karakter. D3. D3 oluşturmayacağız arkadaşlar. Ona temp diyeceğim. Şimdi kullanıcıdan dosya isimlerini alalım. Puts'le soralım. Birinci dosya adı. Kullanıcı bize birinci dosya adımızı versin arkadaşlar. Biz bunu şöyle alalım. Gets'le alalım arkadaşlar. D1 dosya 1'in içeriğini alsın. 20 karakterlik bir uzunlukta alsın ve bunu stdin diyelim. Kullanıcı klavyeden girsin. Şimdi kullanıcı bir dosya ismi girdi. Bunu aldık. Ancak dosya isminin sonunda bir dosyanın isminin bittiğine ilişkin bir şey oluşturmamız gerekiyor. O yüzden şuradan integer i ve n diye bir değişken oluşturayım arkadaşlar. Bunları da yeri gelince kullanacağız. Hatta char ch diyeyim. Bir de karakter değişkenimiz olsun. Şimdi n eşittir strlen diyelim.
Bunun için şu kütüphanenin ekli olması gerekiyor. Burada kullanıcının girdiği dosya uzunluğunu alacağız arkadaşlar. Strlen ile D1 alalım. Daha sonra bunun D1'in n-1. Değerine kapatalım arkadaşlar. Bunu da ters slash sıfırla yapalım. Tamam. Şimdi biz dosya adını aldık arkadaşlar. Birinci dosyanın ismini aldık. Şimdi bunu aynı işlemi ikinci dosya için de yapalım. Hatta şunları da alalım. Kopyalayayım. Yapıştırayım. İkinci dosya ismini soruyorum. Biz bunu D2 dosyasına tutuyoruz. Buradaki D2'yi tekrar boyunu alıyoruz. D2'nin sonuncu karakterine kapama karakterini koyuyoruz. Yani bu satır burada bitti anlamında bir şey yapmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar, pointerlarımız burada. Birinci dosyanın pointerını bununla tutalım. İkinci bununla, bunu da geçiciyle tutalım. Şimdi önce şöyle yapalım. Biz dosyayı oluşturduk ama dosya isimlerini aldık ama bu dosya isimlerini kullanıcı doğru mu girdi? Oluşturduğumuz dosya isimleri şurada arkadaşlar. Dosya 1, dosya 2. Dosya 1'in içerisinde ben birinci dosyayım diyor. Bu da ikinci dosyayım diyor. Bu dosya isimlerini doğru girmiş mi? Bunları kontrol edeceğiz. Böyle bir dosya var mı projenin içerisinde? O yüzden ne yapalım? If diyeceğim. İki tane parantez açalım. Pointer 1 eşittir fopen'la dosyayı açalım. Dosyanın ismi kullanıcıdan aldığımız D1. D1. Virgül ne formatında açsın arkadaşlar? Şimdilik R formatında, okuma formatında açsın. Bunu ne yapıyoruz? Eşit eşit nullsa böyle bir dosya yoktur arkadaşlar. Ne yapalım? Parantez açalım. Gene puts diyelim. Birinci dosya bulunamadı. Böyle bir dosya yok diyelim. Artık devam etmeye gerek yok. Exit 1 diyerek programı sonlandıralım. Buraya geçerse arkadaşlar aynı işlemi dosya 2 içinde yapalım. Kopyala yapıştır yapıyorum. Pointer 2 gene R modunda açsın, okuma modunda. Tabi D2 diyelim dosya 2'yi. Eğer yoksa, nullsa, pointerımız null döndürüyorsa bu durumda ikinci dosya bulunamadı desin ve devam etmesin. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir görelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle çalıştırayım. Ne dedi şurada? Şu FGTS olacaktı arkadaşlar. Tekrar çalıştırıyorum. Bu da aynı şekilde F olacaktı. Şimdi dosya adı alalım. Birinci dosya adı ne olsun? Neydi zaten? Ben yanlış gireceğim arkadaşlar. Dosya 5 txt dosyası dedim. İkinci dosyada dosya 6 txt dedim. Olmayan dosyaları yazdım. Birinci dosya bulunamadı dediği için programı sonlandırdı. Devam etmedi. Birinci dosyaya doğru yazalım. Çalıştırıyorum.
Dosya 1 txt. İkinci dosyayı yanlış yazıyorum. Dosya 5 txt. Bana ikinci dosya bulunamadı dedi. Böyle bir dosya yok dedi. Şimdi doğru girelim arkadaşlar. Dosya 1 txt. Dosya 2 txt. Şimdi gördüğünüz gibi hata vermedi. Program şu aşamaya kadar geldi. Şimdi devam edelim. Bizim bir de geçici dosyamız olacak. Şimdi burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Birinci dosyanın içerisindeki verileri ikinciye, ikinci dosyanın içerisindeki verileri de birinciye aktaracağız. Verileri yer değiştireceğiz. İçerikleri tamamen yer değiştireceğiz. O yüzden bize geçici bir dosya lazım. Onu da şöyle açalım arkadaşlar. Şurada pointer'ı kullanıcıdan almıştık ya. Şurada if'i bir daha kopyalayayım arkadaşlar. Yapıştırdım. Burada da pointer 3 diyelim. Pointer 3'ümüzde arkadaşlar temp txt diye bir dosya oluştursun. Geçici dosya. Bunu şu şekilde yazma formatında oluştursun. Yok çünkü. Tamam, biz burada şöyle diyelim. Geçici dosya oluşturulamadı. Dosya oluşturulamadı ya da bulunamadı diyelim. Fark etmez. Şimdi buralarda sorun olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. İkinci dosyadaki verileri temp dosyasına aktaracağız. Birinci dosyadaki verileri 2'ye, daha sonra temp'tekileri de 1'e. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi adım adım ilerleyelim. Şimdi ilk adımımız şu. İkinci dosyadaki verileri temp'e aktaracağız. 2'yi zaten okuma modunda açtık. Temp'i de yazma modunda açtık. Şimdi yapalım. Bir while yapalım arkadaşlar. Şurada bir karakter değişken oluşturmuştuk. Ch diye. Tamam. Onu şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrar bir parantez açayım. Ch eşittir fget c diyelim. Burada pointer 2'yi oku. Pointer 2'yi oku. Nereye kadar? E off olana kadar. Dosyanın sonuna kadar oku. Parantez açıyorum. Bu okuduklarını f put c ile kaydet. Nereye kaydet? Ch'yi kaydet. Pointer 3'ün gösterdiği yere kaydet. Şimdi burada yaptığımız işlem dosya 2'deki verileri temp dosyasına aktarıyoruz. Şu işlemde bunu yapacağız. Daha sonra burayla işimiz bitti arkadaşlar. Dosyalarla işimiz bittiyse kapatalım. Fclose. P2'yi kapatalım. Fclose.
P3'ü kapatalım. Şu an dosya 2'deki verileri temp'e aktardık. Ne yapacağız? Devam ediyoruz. Dosya 1'dekileri dosya 2'ye aktaralım. O zaman ne yapalım? Şurada arkadaşlar açtığımız dosya 2'yi tekrar açacağız. Burada kapatmıştık. Çünkü burada okuma formatıydı. Biz bunu artık yazma formatında tekrar açacağız. O yüzden şunu kopyalıyorum. Şuradaki if'i kopyaladım. Şuraya geldim, yapıştırdım. Dosya 2 okuma formatında değil, yazma formatında aç. Hatta içindeki verileri sil, baştan yaz. Tamam. Dosya 1'i zaten şey yapmıştık. Bu mesaj vermez ama gene de dursun. Tamam. Şimdi dosya 1'dekini dosya 2'ye aktaracağız. Yapacağımız işlem o. O yüzden şuradaki while'ı tekrar alalım. Copy diyeyim. Yapıştırıyorum. Dosya 1'dekileri oku ve bunu dosya 2'ye aktar. Yaptığımız işlem bu. Burada ne yapacağız? Dosya 1'i ve dosya 2'yi kapatalım. Pointer'ları kapattık. Pointer 1 ve pointer 2'lerle işimiz vardı. Kapattık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Biz geçici temp dosyasındaki verileri dosya 1'e aktaracağız. Tekrar onun için ne yapacağız? Dosya 1'i ve temp'i tekrar açacağız. Şimdi gelelim şuraya. Önce dosya 1'i şurada yukarıda arkadaşlar. En yukarıya çıkayım. If'imiz şu dosya 1. Bunu kopyalayayım. Tekrar geliyorum buraya. Dosya 1'i aç ama okuma formatında değil, yazma formatında. Tamam. Aynı şekilde dosya temp'i de açalım. O yüzden temp'i nerede oluşturduk? Şurada. Bu if'i tekrar kopyalayayım. Geliyorum şuraya. Yapıştırıyorum. Dosya 3'ü de tekrar aç ancak okuma formatında. Yani temp'teki dosyaları dosya 1'e aktaracağız. Şimdi nasıl aktaracağız? Şuradaki while'ı alalım arkadaşlar. Hatta pointer'lar dosya kapatma kısımlarını da alalım. Yapıştıralım. Pointer 3'teki yani temp'teki verileri oku. Birinci dosyaya aktar. Daha sonra açık olan bu pointer 3 ve pointer 1'i kapat. Buraya kadar yaptıysak artık bizim temp diye bir dosyayla da işimiz kalmadı. Onu da remove'la silelim arkadaşlar. Dosyanın ismi neydi? Temp txt. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam gibi bir deneyeceğiz. Önce şuraya kaynak dosyasını tekrar gelelim. Burada herhangi bir temp dosyası da yok. Dosya 1'in içerisinde birinci dosyayım diyor. Dosya 2'nin içerisinde de ikinci dosyayım diyor. Bir çalıştıralım. Hata varsa düzelteceğiz. Çalıştırıyorum. Dosya 1'in adı. Doğru yazalım arkadaşlar. Dosya 1 txt. Dosya 2'nin adı. Dosya 2 txt. Enter'ladım.
Burada tabi mesaj verebilirdik. İşlem tamamlandı gibisinden. Bir bakalım değişmiş mi? Dosya 1'in içerisine giriyoruz. Kayıtlar silinmiş. Dosya 2'ye giriyoruz. Kayıtlar silinmiş. Şimdi burada arkadaşlar silinmemiş. Yani dosya 2'ye dosya 1'i aktarmışız arkadaşlar. Doğru yapmışız. Ancak dosya 1'e aktarmada hatamız var. O hatamızı bulup düzeltelim. Şimdi ben bunu tekrar alayım. Eski haline taşıyalım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Mühendis birinci dosyam günaydın. Tamam, dursun aynı. Şurada ne vardı arkadaşlar? Bunu da şöyle yapalım. Fazla da uzatmayalım isterseniz. Doktor demiştik. İkinci dosyayım. İyi akşamlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu kapatayım. Yani eski haline tekrar kaydettim. Burada eksik bir şeyimiz var arkadaşlar. Eksiğimizi bulalım. Şimdi biz şurada temp'i aldık. Şöyle yukarıdan aşağıya bakalım arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz adım adım. Burada arkadaşlar birinci dosyayı şuradaki while, ilk while'da arkadaşlar ikinci dosyayı temp'e aktarıyoruz. Okuduk, yazdık. Ancak şurada f close'la ikinci dosyayı kapatmışız ama geçici dosyayı kapatmamışız. Buraya P yazmışız arkadaşlar. Bu f close olacaktı. Kapatma işleminde muhtemelen hata yaptığımız için bu sonucu aldık. Şimdi devam edelim. Burada ne yapmışız? 2'yi tekrar açmışız. Kapattığımız dosyayı tekrar açmışız. Bu kez yazma modunda. İkinci while'ımız ne yapıyor? Birinci dosyayı okuyor, ikinci dosyayı yazıyor. Kapatıyoruz. Ancak burada gene f close diyeceğimize p close demişiz. Muhtemelen hata bundan kaynaklı. Devam ediyoruz. Burada da tekrar açmışız. Dosya 1'i yazma modunda. Temp dosyamızda okuma modunda açmışız. Temp'teki verileri şuradaki son while'da birinci dosyaya aktarmışız. Temp'teki verileri birinci dosyaya aktarmışız. En son ne yapmışız? Fclose'la temp'i kapatmışız. Bura gene eksik olmuş. Fclose'la dosya 1'i kapatmışız ve en son temp'i silmişiz. Şuraya bir mesaj daha verelim arkadaşlar. Buraya kadar geldiysek onda puts'le diyelim. İşlem tamam. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Bir görelim. Gene son şekliyle dosyalarımızın içeriğini bir görelim arkadaşlar. Dosya 1'de mühendis birinci dosyayım diyor. Dosya 2'de doktor ikinci dosyayım diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, dosyanın içerikleri değişecek mi? Hemen çalıştırıyorum. Dosya 1, dosya 1 txt, dosya 2 txt, enterladım ve işlem tamam dedi. Bir gidip bakalım arkadaşlar. Hemen Dosya 1'i açıyorum. Ne dedi? Ben ikinci dosyayım dedi. Gördüğünüz gibi içeriği değişmiş. Dosya 2'ye bakalım. Bu da ben birinci dosya oldum diyor. İçeriği değişmiş. Şimdi tekrar çalıştırırsam bu içerik gene değişecek arkadaşlar. İsterseniz bu açık dursun. Ya da şöyle yapalım. Birinci dosya içeriği gördüğünüz gibi değişmiş durumda. Eski haline getireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Onu görelim. Şöyle açık dururken de yapabilir bunu. Tekrar açalım şuradan. Programı çalıştırıyorum. Ya da burada çalıştırmamıza gerek yok arkadaşlar. Şuradaki exe dosyasını çalıştıralım. Şu exe dosyasını çalıştıracağım. Önce şunu açayım. Exe'yi çalıştırıyorum. Dosya 1 txt, dosya 2 txt enterladım. Exe ile üzerinde işlem yaptık. Şimdi bu dosya açıktı arkadaşlar. Hangi dosya? Dosya 1 gördüğünüz gibi. Ancak içeriği değişik, farklı. Şu an kapatıp tekrar açalım dosya 1'i. Açıyorum. Gördüğünüz gibi ilk orijinal haline geldi. Yani dosya 1 ile dosya 2'yi tekrar yer değiştirdik. Tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi dosya 2 orijinal haline geldi. Şimdi tekrar açarsak gene yer değiştirmiş olacağız. İsterseniz onu bir daha buradan yapalım. Çalıştıralım. Dosya 5 diyorum. Hatalı yazalım. Dosya 2'ye de dosya 2 diyelim. Fark etmez arkadaşlar. Birinci hatalı yaptığım için birinci dosya bulunamadı dedi. Bu kez doğru yapalım arkadaşlar. Dosya 1 txt ile dosya 2 txt'nin içeriklerini değiştir diyorum. Ve bana işlem tamam dedi. Tekrar şuradan gidip bakalım arkadaşlar. Dosya 1'in içeriği gördüğünüz gibi ikinci dosyayım oldu. İyi akşamlar dedi. Dosya 2'de bize artık içeriğim değişmiş. Birinci dosyayım. Günaydın dedi. Yani bunun içeriğini tekrar şöyle bir şey yapalım isterseniz. Birinci dosya selamlar diyelim. Kapatıyorum, kaydediyorum. İkinci dosyayı açıyorum. İkinci dosya iyi akşamlar diyelim bu şekilde. Kaydediyorum. Yani birinci dosyaya birinci dosya olduğunu yazdım. İkinci dosyaya da ikinci dosya olduğunu yazdım. Kapatalım. Tekrar programı çalıştıralım arkadaşlar şurada. Dosya 1 txt ile dosya 2 txt'nin içeriğini yer değiştir dedim. Tamam dedi. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Birinci dosya bana ne diyor arkadaşlar? Artık ben ikinci dosya oldum diyor içeriğim. Aynı şekilde ikinci dosyada ben de birinci dosya oldum o zaman dedi. Ve işlemi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Yani dosyaların içeriğini bu şekilde yer değiştirebiliriz. Burada kodları yukarıdan aşağıya göstereyim arkadaşlar. İki metin dosyasının içeriğini yer değiştirdik. Burada yaptığımız işlem şu arkadaşlar. Şurada yorum satırları içerisine yazayım isterseniz.
Burada arkadaşlar temp diye bir dosya oluşturduk. Bu dosya 1'in içeriğini aldı. Pardon, dosya 2'nin içeriğini aldı. Dosya 2 dosya 1'i aldı. Daha sonra dosya 1 temp'i aldı. Bunu değişkenleri sıralamada kullanıyoruz. Bunları dosya işlemlerinde kullandık arkadaşlar. Mantık şu 3 satırda yazılı. Ne yaptık arkadaşlar? Burada bir tane dosya oluşturduk. İsmini kayıtlıydı ama kullanıcıya sorduk. Doğru dosya ismi girecek mi diye. Tekrar dosya 2'yi de aldık. Burada geçici bir dosya oluşturduk arkadaşlar. Dosya 1'i zaten burada oluştuysa, hata yoksa okuma formatında açtık. Geçici dosyayı yazma formatında açtık. Böyle bir dosya yok. Varsa da içeriğini silip baştan oluşturuyor. Bu format o anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi birinci while'ımız şu kısım. İkinci dosyayı temp'e aktardı. Hemen şöyle iniyorum arkadaşlar. Şuradaki ikinci while'ımız birinci dosyayı ikinci dosyaya aktardı. Tekrar geliyoruz. Son while'ımız şura. Temp içeriğini birinci dosyaya aktardı. Son while'ımız da bunu yaptı. Ve en son bitirdik ve işlem tamam dedik. Yani yukarıda anlattığım, en yukarıda anlattığım şu üç satırı o while'ların üzerine yazdığım adımlarla gerçekleştirdik. Bu uygulama bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.